Balkanlarda barış için hep devrede olan Türkiye'nin savunma sanayideki hamleleri Yunanistan'ın ardından Sırbistan'ı da korkuttu. Son dönemde Kosova ve Sırbistan arasındaki gerginlik gündemde. Peki mesele ne? Kısaca hatırlayalım. Kosova'da 23 Nisan'daki erken yerel seçimleri Arnavutların kazanması sonucu ülke karıştı. Gerginlik Sırp nüfusunun yoğun olduğu yerlerde yoğunluk kazandı. NATO bölgeye müdahale etmek zorunda kaldı ve asker talep etti. Türkiye'den de 500 Türk komando Kosova'daki Sultan Murat Kışlası'nda konuşlanmak için görevlendirildi. Bu durum Yunanistan ve Sırbistan'ı rahatsız etti. Yunan basını NATO'nun Türkiye'den asker talebini buradaki gücünü yükseltiyor olarak yorumladı. Türkiye'nin Kosova'daki artan gerilimi fırsat olarak gördüğünü söyledi ve Türk askerinin Sırp unsurlarının egemen olduğu Kosova'nın kuzeyindeki belediyelerde devriye gezmeye şimdiden başladıklarını söyledi. Şunu da belirtelim, Türk askeri burada zaten doğrudan müdahale için değil, kritik bölgelerin korunması için görev yapıyor. Meclis binası, yollar, belediye gibi kısaca kamu alanlarında. Bu nedenle buralarda devriye gezmesi normal. Yunanistan'ın bu yorumları artık şaşırtmıyor çünkü Türkiye'nin Balkan politikaları sonucu etrafını Türk ülkeleri saracak endişesi yaşıyor. Ancak Sırbistan da bu durumdan rahatsız olmaya başladı. Sırbistan Türkiye'den Bayraktar TB2 almak istiyordu. Bu kararından vazgeçti. Bakın neden? Sırp lider Vučić, Türkler hukuka göre var olması mümkün olmayan Kosova'yı ciddi şekilde silahlandırdı. Onlara tank savar, füzeler, obüsler, bayraktarlar verdi. Şu anda bunların hepsine sahipler. Vučić, Bayraktar TB2 almayı reddettik çünkü onları Priştine'ye verdiler. Yakın zamanda da Çin İHA'larını alıyoruz dedi. Sırbistan'ın asıl hedefinden bahsedelim. Kosova'daki Sırp nüfusunun olduğu yerleri kendi topraklarına katmak. Ama şu anda bu hedef hayal oluyor. Rusya Ukrayna ile savaşta savaş uzadı. Putin Donbas'ı kendisine bağlamayı kabul ettirirse büyük ihtimalle savaş bitecek diye düşünülüyor. Ancak Ukrayna ve Batı mücadeleye devam edeceklerini söyledi. İşte Sırbistan için de burada planlar değişti. Çünkü Sırbistan Rusya'ya güvenerek Kosova'ya müdahalede bulunuyordu. Sırbistan için Rusya garantörlüğünde bir devlet diyebiliriz. Ancak Rusya uzayan bu savaşta hem ekonomik olarak zayıfladı hem de Putin'in o yenilmez imajı yaşanan son gelişmelerle zedelendi. Sırbistan arkasındaki büyük gücün zayıfladığını görüyor, kaygıları arttı. Bugünkü koşullarda da Kosova'da artık istedikleri sonucu almaları zor. NATO'nun Türk askerini burada konuşlandırması da bu korkuyu iyice artırdı. Sırbistan şunu unutuyordu, Sırbistan ayrı bir ülke, Kosova ayrı bir ülke. İşte Türk askeri Sırbistan'a bunu hatırlattı ve bu şekilde Kosova'da da dengeyi sağlamış olacak. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.